Doyamadım. Gül yüzüne doyamadım, selvi boyuna bakamadım. Hep özledim, hasretini çektim. Ben seninle yaşamaya doyamadım. Ben seninle yaşamaya doyamadım. Ah dile kavuşmayı bekledim. O güzel günlere inanarak yaşadım. Sevgimi, hasretimi kalbimde taşıdım. Ben seninle yaşamaya doymadım. Ben seninle yaşamaya doymadım. Yükseklerde el değmemiş çiçek gibi, sevdasına kavuşmamış aşık gibi. Dünyada tanıdığım tek dostum. Ben seninle yaşamaya doyamadım. Ben seninle yaşamaya doyamadım. Fakir Muhammed ebedi hasretini çektim. Sevgi hasretini kalbimde taşıdım. Sonraki zamanda anısını yazdım. Kardeşim Mustafa, ben seninle yaşamaya doyamadım. Doyamadım. Yazar, okuyan Muhammed Zeyrek.